Videoya başlamadan önce beğenmeyi ve bolca yorum yapmayı unutmayın lütfen. O ise o sert gülümsemesini yumuşattıktan sonra gir içeriye. Hamur kazanının yanında olan emanetini al. Bundan sonra bu şekilde satmayacaksın. Artık satmak için kendi araban var. Onu kullanacaksın. O an gözlerimdeki yaşı silerek hızla hamur kazanının yanına gittim. Nusret amca oldukça güzel, camlı bir simit tezgahı almıştı bana. Arabayı dükkandan çıkararak eline kapanıp öptüm. Bana yaptığı iyilikler sayesinde perişan olmamış, kendi başımın çaresine bakar hale gelmiştim. Tezgahımda artık simit, poğaça, su ve meyve suyu gibi şeyler de satabilecektim. Hayatımda en mutlu olduğum anlardan birisiydi bu. O günden sonra kendimi daha iyi toplamaya ve kazanmaya başlamıştım. Arkadaşlarımla geceleri eğlencelerimiz devam ediyor, gündüzleri de zorlanmadan bütün işlerimi yapabiliyordum. Nusret amca ailemden biri gibi olmuştu artık. Günlerim akıp giderken ilkbahar mevsimi gelmiş. İşlerimi çokça arttırmış, Aramice ve Arapçayı ana dilim kadar iyi öğrenmiştim. Kur'an okumamsa arkadaşlarımca oldukça sevilmiş, geceleri sırayla Kur'an okur olmuştuk. Namazımı ve diğer ibadetlerimi de eksiksiz yapıyordum artık. İlkbahar aylarında ibadet ve Kur'an okumaya ayırdığımız zamanın dışında kaldığım yerin bahçesinde olan lambanın altında oyunlar oynamaya başlamıştık. Kazandığım ne kadar para varsa yediğimden arttırıp bir kenara atıp biriktirmeye çalışıyordum. O zamanın parasıyla hatırı sayılır tutarlar olmaya başlamıştı. Bir gün tezgahın başında simit satarken 30'lu yaşların başında bir adam karşı kaldırımdan ilerliyordu. Nedensizce dikkatimi çekmişti. Müşterime simitini verdikten sonra adama daha dikkatli bakmaya başladım. Normal insanlardan daha farklıydı yürümesi. Ağır aksak yürüyor, sürekli bir şeyler konuşuyormuş gibi ağzı hareket ediyordu. Yoldan arabalar geçtiğinden anlamıyordum belki de.
O an yeni bir müşterim geldiği için adamı gözden kaçırmıştım. Neyse diyerek daha fazla önemsemeden işime odaklandım ama tüm simitlerimi bitirip fırına dönerken o adam gibi olan bir sürü insan görmeye başlamıştım. Çoğusu beni fark etmeden yanımdan geçip gidiyor, kimisi ise gözlerimin içerisine bakıyordu. Bazılarının konuşmalarını anlayabiliyordum, bazılarınınsa kokularını. Gördüklerimin büyük çoğunluğu garip bir kokuya sahipti. Ekşi ve kesik bir kokuları vardı. Çok az bir kesimin kokusu ise gül kolonyalarının kokusuna benziyordu. Bayramlarda annemin hep kullandığı kolonyayı anımsatmıştı bana. Bir an normal insanlardan çok daha iri bir insan kaldırımdan geçmeye başladı. Beni fark etmediğini düşünerek arabamla durup ona yol verdiğimde bir anda o da durdu. Bana doğru dönerek çok uzun bir boya sahip olmasına rağmen gözlerini gözlerime dikerek baktı. O an nedense korkmamış, aşırı huzur dolmuştum. Bana uzun uzun bakınca bu sessizliğe bir son vermek isteyerek merhaba dedim. Yanıt alamayınca belki dilimizi bilmiyordur. Şimdiye dek böyle birini görmemiştim neticede diye düşünerek bildiğim diğer dil olan Arapça ile sözümü tekrarladım. Gene yanıt vermeyince son umut Aramice ile merhaba dedim. Adamın o an göz bebekleri kocaman oldu. Acaba beni yanlış mı anladı diye düşünmeye başladığım sırada bana aynı dille karşılık verdi. Sen bu dili nereden biliyorsun? Bu dili çok az insan bilir. Bilmem, kendimi bildim bileli bu dili biliyorum. Adam Aramice konuşuyor, ben de aynı şekilde karşılık veriyordum. Korkma, şimdi yanına doğru geleceğim. Neden? Gözlerine daha yakından bakacağım. Bana bir tanıdığımı anımsatıyorsun. Mümkün değil. Sadece birkaç aydır buradayım. Ne kadar zamandır burada olduğunun bir önemi yok. Korkma. Adamdan zaten korkmuyordum. Nedendir bilmem ama bana güven veriyordu. Korkmuyorum senden zaten. Adam iyice yanıma gelerek çenemden tutup kafamı havaya kaldırdı. Başımı sağa sola çevirip dikkatlice baktı. Ardından gözlerime uzunca baktı. Şimdi sana daha evvel hiç görmediğim bir yer göstereceğim. Bana ne gördüğünü bir bir anlatacaksın, tamam mı? Nasıl yani? Şu an aynı şeyleri görmüyor muyuz? Hayır. Görünenin ötesinde kalpte görülen bir yer var. Gözü açık olanların görebildiği. Söylediklerinden emin ol hiçbir şey anlamıyorum. Anlayacaksın. Emin ol. Şimdi göreceğin şeyleri bana en ince detayına kadar anlatmanı istiyorum. Ben daha yanıt veremeden adam kafamdan daha büyük olan elleriyle gözlerimi kapattı. Şimdi bak dedikten sonra geri açtı. O an neye uğradığımı şaşırmıştım.
Bu bir illüzyon ya da sihirbazlık numarası olmalıydı. Kafamı çevirip etrafıma baktığımda demin gördüğüm insanlar ortadan kaybolmuş. Suratları çirkin insanlar ve bir o kadar da çirkin yaratıklarla dolmuştu her yer. Kafamı öne doğru çevirdiğimde ise oldukça iri yarı olan adamı görmeye devam ediyordum. Ama görüntüsü ve kılığı çok daha değişikti. Belindeki kemerde iki tane büyük kılıç, sırtında ise ışıl ışıl parlayan bir kement vardı. O çirkin yaratıklar bana doğru bakarken bir anda hepsi üzerime doğru gelmeye başladı. O an yanımda olana bakarak bir şey yapmayacak mısın diye sorduğumda beni duymamış, kılını dahi kıpırdatmamıştı. Yaratıklarla aramda birkaç metre kaldığında adamın belinden kılıcı aldığım gibi birkaç adım önüne geçerek hem onu hem de kendimi koruma çabasına girmiştim. O an elime aldığım kılıç hafifçe parlamaya başlayınca yaratıklar bir anda durmuşlardı. Üzerlerine doğru ilerleyerek korkutup kaçırmaya çalıştığımdaysa ağır ağır adımlarını geri geri atmaya başladılar. Bundan daha da cesaret bulup üzerlerine doğru koşmaya başladım. O an nereden geldiğini anlamadığım bir ses duymaya başlamıştım. Ses yaklaştığında ne olduğunu anlamaya da başlamıştım. Bu, Allahu Ekber diyerek üzerime doğru koşan insanların sesiydi. Olduğum yerde durarak geriye dönüp baktığımda koşarak gelen onlarca insan olduğunu gördüm. Etrafa bakınırken her yerden tek tek gelenler olduğunu ve önümde sıraya dizilmiş olanların yanlarına katıldıklarını gördüm. O an adam yeniden suratımı tutmuş ve kendime gelmiştim. Bana ne yaptın böyle? Bence sen bir sihirbazsın. Bu sihir değil. Bu hakikat. Şimdi bana ne gördüğünü en başından anlat. Adama gördüklerimi anlattığımda hayretler içerisinde kalmış. Bu olamaz. Mümkün değil. Ne olamaz? Ne mümkün değil. Bu soydan gelen bir yetenektir. Yıllardır da bu değişmedi. Ne olduğunu bana da anlatır mısın? Dediklerinden hiçbir şey anlamadım. Sakın, sakın kendini kimseye belli etme. Ben gelip seni bulacağım. Adamın konuşmalarından hiçbir şey anlamamış, bönbön suratına bakarken bir anda geldiği yönden gerisin geriye oldukça hızlı koşarak uzaklaştı. Dur, nereye demeye kalmadan aramızdaki mesafe onlarca metreyi geçmişti. Deli mi acaba diye düşünmeye başlamıştım. Daha fazla üzerinde durmaya gerek olmadığını düşünerek fırına doğru sürmeye başladım arabamı. Hesabı teslim ettikten sonra bir şeyler alarak barakama geçtim. Olanları arkadaşlarıma anlatmak için sabırsızlanıyordum. Akşam olduğunda yine aynı saatte gelmişlerdi. Bu defa nedense gözüme daha büyümüş ve güçlenmiş gibi görünüyorlardı.
Değişikliklerinin nedenini sorduğumda yaşlarından dolayı olgunlaşmaya başladıklarını söyleyerek karşılık vermişlerdi. Çok da üzerinde durmadan size anlatmam gereken şeyler var dediğimde hepsi merakla gözlerimin içerisine bakmaya başladılar. Bugün yaşadığım ne varsa en ince detayına kadar anlattığımda hepsi anlamsızca birbirlerine bakmaya başladılar. Bunun olması tuhaf. Peki adam başka bir şey söylemedi mi sana? Sadece gelip beni bulacağını söyleyerek hızlıca gitti. O gördüğün yerde iri yarı adam demiştin ya, onu en başından detaylıca tarif etsene. Arkadaşlarım da benim gibi olanlara şaşırmış anlam vermeye çalışıyorlardı. Anlatırken suskunluğunu koruyan Nezeş, bunu bilse bilse ailemiz bilir. İyi de onu şimdi bizim köye götüremeyiz. Önce anlatmamız gerek. Yahu kendi aranızda tartışmayın da ne oluyor bana da söyleyin. Ne olduğunu anlamadık. Bunu ailemize anlatmamız gerek. O zaman ne olduğu anlaşılabilir ancak. Şimdi gitmemiz gerek. Yarın geldiğimizde her şeyi anlatırız sana. Arkadaşlarım apar topar kalkıp gitmişlerdi. Ne olduğunu anlamamış, evde bir başıma kalmıştım. Onca zaman sonra ilk kez erkenden uyuyacaktım. Abdest alıp namazımı kıldıktan sonra rahlenin başına geçerek aileme Kur'an okumaya başladım. Sesli şekilde Kur'an okurken kendimi kaptırmış, sayfaları peşi sıra çeviriyordum. Ne kadar süre okumuştum bilmiyorum. Gözlerim kapanmaya başladığı sırada yerimden doğrularak Kur'an-ı Kerim'i kaldırdım ve yatağıma girip uyumaya çalıştım. Birkaç sağa sola dönüşün ardından uykuya dalmıştım. Rüyamda gündüz ne yaşadıysam çok etkisinde kalmış olmalıyım ki birebir aynını görüyordum. Sabah yine erkenden uyanarak fırına gittiğimde Nusret amca 60'lı yaşlarda bir amcayla oturmuş muhabbet ediyordu. Selam vererek içeriye girdiğimde ikisi de selamımı aldıktan sonra Nusret amca, "İşte bizim delikanlı da geldi" dedi. Demek duyduklarım doğruymuş. Sadık sensin, öyle mi? Ne duydunuz ki amca? Seni çok methettiler evladım. Çok güzel Kur'an okuyormuşsun. O an şaşırmıştım. Çünkü Kur'an okuduğumu kimseye söylememiştim. Gel hele evlat, otur karşıma. Adamın karşısına oturdum ve suratına bakarak, ben Kur'an okuduğumu kimseye söylememiştim amca. Kimsenin bu konuda bir bilgisi yok. Yusuf amcan da onu söyledi evladım. Senin kaldığın yerin yanından geçerken seni duyanlar olmuş. Yusuf amcana söylemişler. O da gelip seni tanımak istediğini söyleyince ben de beklemesini söyledim.
Onun bir cenazesi varmış. Kur'an okutmak istiyormuş, o yüzden gelmiş. Adamda anlam veremediğim bir enerji vardı. Nedendir bilmiyorum ama kanım kaynamış olmasına rağmen korkmama da neden oluyordu bu enerji. Adam, beni kırma evlat. Kur'an-ı Kerim'i de yanımda getirdim. Oku da buradaki herkes senin maharetini görsün. Hem de akşam için duyacağım sesi şimdiden bilmek isterim. İyi ama ben daha kabul etmedim ki. Adam bana bakarak, garip bir adamın cenazesinde Kur'an okuyarak sevap kazanmak için cevap vermiş olmana gerek yok evlat. Bunu Allah'ı seven her Müslüman yapar ne de olsa. Adam haklıydı. Beynimden geçenleri okumuşçasına cebinden benim Kur'an-ı Kerim'imin tıpatıp aynısı ama cep boylarında olanından çıkarıp bana uzattı. Kur'an-ı Kerimlerin bu denli benzer olması beni şaşırtmıştı ama namaz kılıp geldiğimden abdestim halen tazeydi. Bunun rahatlığıyla besmele çekip aldım elime. 3 kez öpüp alnıma götürdükten sonra açarak Yasin-i Şerif'i okumaya başladım. Okumam bittiğinde ilk kez sesimi duyan Nusret amca da oldukça beğenmiş ve şaşırmıştı. Adam, seni akşam alırım oğlum. Gideriz bize, bir saat okur dönersin. Tamam amca diyerek tezgahımı doldurarak yanlarından ayrıldım. O gün tezgahımda olan ne varsa bir saat sürmeden tükenmişti. Saat çok erkendi. Fırına giderek yenilerini alıp tekrar satışa çıkmayı düşünerek fırının yolunu tuttum ama fırında olanların da hepsi bitmişti. Nusret amca bu kadar erken dönmeme şaşırmıştı ama bugün iki yerinde hızlı bitmesine kendi de anlam verememişti. Hesabı teslim ettiğim sırada o adam dükkandan içeriye girerek selam verdiğinde şükür, geç kalmamışım diyerek güldü. Olanlara anlam veremiyordum. Hesabını teslim ettiysen hadi gidelim evlat. İyi de amca, daha akşam olmadı ki. Biliyorum evlat, yemek falan dağıtacağız. Sen de nasiplen istedim. Hem de akşam olana kadar dini bilgilerinden istifade etmek isteriz. Ben çok bilgili biri değilim. Akşam gelmem daha iyi olur. Nusret amca lafa girerek git oğlum. Hem sana da değişiklik olmuş olur. Fena mı? Nusret amcayı kırmak istemediğimden pek de gönüllü olmasam da mecburen gitmek zorunda kalmıştım. Amca arabasıyla gelmişti. Çok geçmeden de onun evine varmıştık. Oldukça büyük ve süslü bir evdi burası. Eve girdiğimizde çok da kalabalık bir yer olmadığını görmüştüm. İçeride benden 5-10 yaş kadar büyük olan gençler ağırlıktaydı. Herkesle el sıkıştıktan sonra bana gösterilen yere oturdum. Daha 5 dakika geçmemişti ki gençlerden biri içeriye girip yemek hazır, sizi beklerler diyerek seslendi.
İyi de saat daha çok erkendi. Yanımda oturanların hepsi kalkarak kapıya yöneldiklerinde ben de mecburen onlara uymak zorunda kalmıştım. Koridordan geçerken gözüme ilişen saatle şaşkınlığa uğramıştım. Saat 12'yi 10 geçiyordu. Bana kısa gelen yol demek ki uzun sürmüş diye düşünerek üzerinde durmadım. Evin arka tarafında olan avlu benzeri bir yere kurulmuştu sofra. Herkes yerine geçmiş, boşta iki yer kalmıştı. Ben bana gösterilen masanın baş köşesine geçtim. Benim tam karşımda olan baş köşede ise beni buraya getiren amca oturuyordu. Amcanın yanında olan yer boş kalmıştı bir tek. Oraya kim gelecek diye beklerken kapıdan önceki gün gördüğüm adam eğilerek geçti. Bana bakarak gidip adamın yan tarafında olan yere oturdu. O an o adamın sözleri aklıma geldi. Seni bulacağım demişti ve bulmuştu da. Bir de yetmezmiş gibi şu an aynı masada oturmuş yemek yiyorduk. Neler olduğunu anlamaya çalışırken tetikte beklemeye başlamıştım. Yemekler önümüze konduğunda masadakiler amcanın duasının ardından yemeye başladılar. Ben de onlara ayak uydurarak yemeye başladım. Uzun zamandır ev yemeği yemediğim için bayağı beğenmiştim. Yemek faslı bittikten sonra içeriye geçtik ve genel konular üzerinden kısa bir konuşma yaptıktan sonra adam, "Hadi evladım, şu güzel sesinle oku da herkes Kur'an'ı ne kadar güzel okuduğunu görsün." Amca daha sözünü yeni bitirmişti ki hızlıca rahle ve Kur'an önüme kondu. Bu defa benim Kur'an'ım ile aynı boyda olan ve tıpatıp benzeyen bir Kur'an konmuştu önüme. Besmele ile açtım ve Yasin-i Şerif'ten başlayarak okudum. Okumam bittiğinde amca El Fatiha deyince hep beraber Fatiha'yı okumaya başladık. Amin dedikten sonra elimi yüzüme sürdüğüm sırada amca, "Hadi yeğenim, okumaya devam et. Sesine de Kur'an tilavetine de doyamadık" diyerek devam etmemi istedi. Ben de dediğini yaparak okumaya başladım. O kadar uzun süre okudum ki ne ben durdum ne de onlar bana dur demişlerdi. Kaç tane cüz geçtim bilmiyorum ama okuduğum sure bittiğinde artık yeterli olmuştur diye düşünerek amin deyip bitirdim. Ardından Kur'an-ı Kerim'i kapatarak 3 kere öpüp başıma götürdükten sonra geri rahleye bırakarak kafamı kaldırdım. O an nasıl oldu da aklımı kaçırmamıştım hala anlamış değilim. Beni buraya getiren amca hariç çevremde olan herkes yerlerinden kalkıp karşımda oturmuş bana bakıyordu. İlk geldiğimde toplasan 20 kişi anca vardı. Ama şimdi karşımda saf olmuş onlarca varlık vardı. Evet, varlık vardı. Bunlar önceki gün tekbir getirerek bana doğru koşanlarla aynı görünüşe ve kıyafete sahiplerdi. İçlerinden en iri olanı da aynı kırbaçlı ve kılıçlı haliyle karşımda oturuyordu. Gözlerime inanamıyor, ne yapacağımı bilmez halde tek normal görünen insan olan amcaya bakıyordum.
Buraya gelme nedenini şimdi anladım mı dedi o iri varlık. Hayır, anlamadım. İçimdeki korku ilk andaki tesirini kaybetmiş, içime huzur dolmaya başlamıştı. Ben soruma yanıt beklerken amca söze girdi ve herkese dışarıda beklemelerini söyledi. O an herkesi ikiletmeden odadan dışarıya çıktı. Ben oturduğum yerde sabit şekilde duruyordum. Amca yerinden kalkarak bana doğru yürümeye başladı. Aramızda birkaç metre mesafe kaldığında elinde olan minderi yere koydu ve üzerine oturarak bana bakmaya başladı. Ne oluyor amca? Bana cenaze var dediniz ama şu an olanların hiçbirinin bir cenazeyle alakası yok. Var aslında. Sen bugün buraya kendi cenazene katılmak için geldin evlat. İyi de ben size bir şey yapmadım. Kur'an okumam için beni buraya çağırdınız, ben de ne derseniz yaptım. Kur'an okuttuktan sonra öldürmek için kimse kimseyi çağırmaz. Öldürmek isteyen bunu en başında kolayca yapardı amca. Bu bedenen bir ölüm değil evlat. Nefsen bir ölüm. Nasıl yani? Burası nefislerin öldüğü, ilim irfan için insanların kapısını aşındırdığı bir dergah. Sen çok özel birisin. Ama ne özelliğinden ne de gücünden haberin yok. Neyse, anlatın da bileyim o halde. Sen aileni kazada kaybettin ve bu kayıp sıradan bir kaza ile gerçekleşmedi. Bazen bela olarak gördüğümüz şeylerin aslında şer değil de büyük hayırlara vesile olduğunu anlamak gerekir. O kazada Allah sana öyle bir hayır kapısı açtı ki girmek istediğinde bütün ilimler önünde bir çarşaf edasıyla serilecek. Bu bazı kulların yıllarca didinse de ulaşamadıkları bir derya ama bazı kulların önüne ise serilen bir hayır kapısı. Senin hakkında her şeyden senelerdir haberdarım. Ama bu durumdan Allah, ben ve bazı yardımcılarım dışında kimsenin haberi yoktu evlat. Hatta senin bile. Dün yaşadıklarınla artık hazır olduğunu anladığım için seni buraya getirdim. Şimdi rahlene bak bakalım. O ana kadar hiç dikkatimi çekmemişti ama bu rahle benim rahlemdi. Şaşkınlığımı gizleyemediğimden elimde olan Kur'an-ı Kerim'e de dikkatlice baktım. Bu da bana aitti. İyi ama bu nasıl olabilir? Bunları bana arkadaşlarım vermişti. Hangi arkadaşların? Mezarlıkta tanıştığım arkadaşlarım. O an kapı vurulduğunda amcanın gelin demesiyle 5 arkadaşım da karşımda belirmişlerdi. Bu arkadaşlarım mı? Evet. Normal halinize dönün artık. Sizi normal halinizde görmeye aklı da enerjisi de yeter. Amca bunları söylediğinde arkadaşlarımın hepsi bir anda değişmeye başladılar. O kısa halleri gitmiş, normal insan boyuna gelmişlerdi. Boyutlarının yanı sıra yüzleri de Nezeş ve Zermi hariç değişmişti. O an beynimde düşünceler birbirine girmişti.
Ne doğru, ne yalan, ne gerçek, ne hayal. Hiçbirini ayırt edemez olmuştum.